Arkadaşlar sorumuzda fx eşittir 9x eksi x kare fonksiyonu grafiği aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Öncelikle biz bu denklemi sıfıra eşitlediğimizde 9x eksi x kare eşittir 0 dediğimizde x parantezini aldığımızda 9 eksi x eşittir 0. Bu denklemlerin 0 olabilmesi için x'imizin 0 ve x'imizin 9 olması gerekiyor arkadaşlar. Yani x eksenini hem 0'da hem de 9'da kesmesi gerekiyor. Şimdi A seçeneğimizde bu ifade yanlış arkadaşlar. B seçeneğimizde de bu ifade yanlış. C seçeneğimiz olabilir. D seçeneğimiz yanlış. E seçeneğimiz aynı şekilde yanlış olacak. Aynı şekilde bu grafik için şöyle söyleyebiliriz. Kollar ne olmalı arkadaşlar? Kollarımız aşağıya doğru olmalı. Yani C seçeneğindeki hem 0 hem de 9'da kesmesi ve kolların aşağıya doğru olması bu fonksiyon denklemimizin grafiği olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda şekilde verilen noktalardan hangisi y küçük eşittir eksi x kare artı 8, y küçüktür x kare artı 3 eşitsizlik sistemini sağlayan bölgededir denilmekte. Öncelikle arkadaşlar şuna dikkat edeceksiniz. Şimdi eksi x kare artı 8 parabolümüz kırmızı ile gösterdiğimiz parabol. Y küçük eşittir diyor. Yani bu parabolün alt kısmını boyayabileceğiz. O zaman şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle vurgu kısmını alalım. Yani şuradaki kısım bizim için istenilen bölge olmuş olacak arkadaşlar. Peki daha sonra bizlerden y küçüktür x kare artı 3 diyor bizlere. Yani x kare artı 3 parabolünün dış kısmını boyayacaksınız diyor arkadaşlar. Onu da şu şekilde boyayabiliriz. Hemen dış kısmını boyadığımızda şu şekilde. Her ikisinin kesişiminin bulunduğu bölge arkadaşlar D'nin bulunduğu bölgedir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Sorumuzda bizlere şekilde verilen parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. X eksenini kestiği noktaları bilinen parabol denklemini yapacağız. O zaman fx eşittir genel denklemimiz a çarpımında x eksi x1 çarpımında x eksi x2 olacak tabii ki. X eksenini eksi 1 ve 3'te kesmişiz. Hemen yerine yazalım. Fx eşittir a çarpımında x eksi x'ten artı 1 çarpımında x eksi 3 olacak arkadaşlar. Şimdi a'yı bulabilmek için bu noktayı yani eksi 6 noktasını 0'a eksi 6 noktasını denklemde yerine yazalım. Hatta onu daha güzel yazacağım. Şöyle sildim arkadaşlar.
Burası 0'a eksi 6 noktası. Bunu denklemde yerine yazacağız. Y gördüğümüz yere, yani fx'imiz y idi arkadaşlar. Onun yerine eksi 6 yazacağım. X yerine 0 yazacağım. O zaman a çarpı 1 çarpı eksi 3'ten a'mız buradan 2 gelecek arkadaşlar. O zaman denklemimiz fx eşittir 2 çarpımında x artı 1 çarpımında x eksi 3 olacak. Bunu düzenleme vakti geldi şimdi. Hemen 2 çarpımında x'leri sonra 1'leri tek tek içeri dağıtıyorum. X kare eksi 2x eksi 3. Biz bunu 2 ile çarptığımızda 2x kare eksi 4x eksi 6 olmuş olacak. Şıklarımıza baktığımızda arkadaşlar C seçeneğimiz doğru cevabımız olmuş oldu. Arkadaşlar şekilde fx eşittir x kare eksi 8x artı a fonksiyonun grafiği verilmiştir. AB uzunluğu 10 birim olduğuna göre a'nın eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle biz şöyle bir şey yapacağız. Simetri eksenimizi bulmamız lazım. Parabolü tam ortadan ikiye bölün arkadaşlar. Şu uzunluğumuz bizim için simetri ekseni olsun. Simetri ekseni neydi? Arkadaşlar sol ve sağ tarafta şuradaki uzunluklar birbirine eşitti arkadaşlar. Şimdi simetri eksenimiz AB 10 birimse demek ki burası 5 birim, burası da 5 birim olmalı. Peki simetri eksenimiz R'ydi. R'miz eksi B bölü, şöyle eksi B bölü 2A. Peki hemen denklemden eksi eksi 8 bölü 2'den cevabımız 4 gelecek. O zaman şöyle diyebiliriz. Yani burası bizim için 4 olmuş oldu. 5 birim sağa kaydığımızda burası 9 birim olmak zorunda arkadaşlar. Evet. Şöyle biraz daha güzel yazalım onu. Burası 9 birim olacak. Yani x2 arkadaşlar 9. Köklerden bir tanesi 9 ise denklemi sağlamak zorundadır. X yerine 9 yazarsam 9'un karesi eksi 8 çarpı 9 artı a eşittir 0. O zaman 81 eksi 72 artı a eşittir 0 ise burası 9 artı a'nın 0 olabilmesi için a'mızın eksi 9 olması gerekir. Doğru nedir arkadaşlar? Sorumuzda şekilde verilen parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisi denilmekte arkadaşlar? Genel denklemimiz neydi? Fx eşittir a çarpımında x eksi x1 çarpımında x eksi x2 idi. Şimdi burada fx eşittir diyorum. A çarpımında x eksi köklerimiz eksi 3'e 5 arkadaşlar. Eksi eksiden artı 3 çarpı x eksi 5 olacak. Şimdi a'yı bulmak için şurada verilen bir nokta var arkadaşlar. Bu nokta 4'e eksi 7 noktası. Bunu denklemde yerine yazacağım. Y dediğimiz fx'imiz eksi 7 olurken x dediğimiz 4 olacak. Yani a çarpımında 4 artı 3 Çarpı 4 artı 5 arkadaşlar. O zaman eksi 7 eşittir a çarpımında 7 çarpı, hatta şurada işlem hatamız olmasın. Şurası eksi arkadaşlar. 4 eksi 5. O zaman eksi 1 gelecek. A'mız da buradan 1 olarak karşımıza çıkacak. Şimdi denklemde A yerine yazıyorum. Fx eşittir diyoruz. A dediğimiz 1'di. Hemen onu düzeltelim. Buraya 1 dedik. 1 çarpımında x artı 3, x eksi 5. Hemen dağılma özelliğimizi kullanalım. İçeri doğru dağıttığımızda burası x kare eksi 2x eksi 15 olacak arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap E seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda parabolünün tepe noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre a'nın değeri eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar demek x eksenine teğetmiş bu parabolümüz. O zaman deltamız 0'a eşittir. Deltamız neydi bizim için? B kare eksi 4ac idi arkadaşlar. O zaman hemen delta eşittir diyorum. 6'nın karesi artı 4, hatta pardon şurası eksi 6'nın karesi eksi 4 çarpımında 1 çarpımında 2a artı 3 eşittir 0. Yani 36 eksi 4 içeri dağıttığımızda eksi 8a eksi 12 eşittir 0. Hemen eksi 8a'yı karşıya attım. 24 eşittir 8a ise a'mız buradan 3 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre o zaman apsisimiz r'miz bizim için 0'dır arkadaşlar, unutmuyoruz. X ekseni kestiği noktalardan birinin apsisini soruyor bizlere. R'mizi biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? R eşittir eksi b bölü 2a formülünden buluyorduk. O zaman eksi çarpımında eksi a artı 6 bölü 2 çarpı 2. Yani düzenlediğimizde a artı 6 bölü 4'ün 0 olabilmesi için a'mızın eksi 6 olması gerekir. A yerine eksi 6 yazdığımızda fonksiyonumuz fx eşittir 2x kare. Eksi 6 yazarsak burası komple 0 olacak. 4 kere eksi 6'dan eksi 24. 6 eklediğimiz arkadaşlar eksi 18 olmuş oldu. Şimdi x ekseni kestiği noktalardan birinin apsisi soruluyor. O zaman bu denklemi 0 yapan değerler x ekseni kestiğimiz noktalardır arkadaşlar. O zaman 2 tane x kare eşittir 18 ise buradan 2'ye sadeleştirdiğimizde x karemiz 9 gelecek. X'imiz buradan ya 3 ya da arkadaşlar x'imiz buradan eksi 3 olacak. Yani x eksenini ya 3'te kesiyoruz ya da eksi 3'te kesiyoruz. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap B seçeneğidir.
Arkadaşlar sorumuzda bir sayının 5 fazlası ile 3 eksiğinin çarpımının grafiği bizlere soruyor. Sayımız x ise arkadaşlar 5 fazlası ile 3 eksiğinin çarpımı bizlere soruluyor. Yani fonksiyonumuzun grafiğinin denklemi bu olmak zorunda. O zaman x ekseni kestiğimiz noktalar eksi 5'e arkadaşlar 3 olmalıdır. Buraları 0 yapan değerler x ekseni kestiğimiz noktalardır. Bu denklemi düzenlediğimizde arkadaşlar oluşan denklem x kare artı 2x eksi 15'tir eşittir fx olacak. X karenin katsayısı pozitif olduğu için kollarımız da yukarı doğru olması gerekiyor. Kollar yukarıya doğru. X eksenini eksi 5 ve 3'te kestiğimiz bir grafik olması gerekiyor. Şimdi B seçeneğine baktığımızda bu ifade yanlış. C seçeneğinde yine yanlış. D seçeneğinde kollar aşağıya doğru arkadaşlar yine yanlış. E seçeneğine baktığımızda eksi 3'e 5 yanlış ama A seçeneğinde eksi 5'e 3 ve kolların yukarıya doğru olması cevabı gösteriyor. Doğru cevap A seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda denklemi y eşittir x kare eksi 9x artı 14 olan parabol denklemi ile y eşittir x artı m doğruları veriliyor. M elemanlı reel için parabol ile doğrunun kesim noktaları olan A ve B'nin diyor bizlere apsisler toplamı bizlere soruluyor. Öncelikle şöyle düşünebilirsiniz. Bir parabol düşünelim. Bir de arkadaşlar doğru düşünelim. Bunlar A ve B noktalarında ne yapıyor? Kesişiyor. Bunların apsisleri toplamı demek. Önce kesiştiği noktaları bulabilmek için ne yapıyorduk? Bu denklemleri karşılıklı olarak yazıp arkadaşlar birbirine eşitliyorduk. X artı M. Hepsini sol tarafa attığımızda burası x kare eksi 10x artı 14 eksi m eşittir. Hatta şöyle diyelim eşittir 0. Şimdi bu denklemin arkadaşlar kökleri A ve B noktalarının apsisleridir. O zaman apsisler toplamı demek kökler toplamı demektir arkadaşlar. Yani bu denklemin kökler toplamını bizlere soruyor. Şu şekilde yazıyorduk. X1 artı x2 dediğimiz eksi b bölü a formülünden buluyordu. B'miz burada arkadaşlar eksi 10. Eksi ile çarparsak 10 bölü 1'den cevabımız 10 gelecektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda parabolünün birden büyük olmasını sağlayan en küçük m tam sayısı aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Yani bu denklem birden küçük olması gerekiyor. Hemen bunu sol tarafa attığımızda x kare artı 4x artı 3m eksi 6 küçüktür 0. Bu denklemin sıfırdan küçük olabilmesi için deltasının sıfırdan küçük yani kökünün olmaması gerekiyor. O zaman b kare eksi 4ac yapalım. B dediğimiz 4'ün karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 3m eksi 6.
Hemen düzenleyelim. 16 hemen eksi 4 içeri dağıttım. Eksi 12m artı 24 küçüktür 0. Şimdi eksi 12m'yi karşıya attığımızda burası 40 küçüktür 12m olması gerekiyor. Şimdi m'nin en küçük değerini alacağız arkadaşlar. Burada şöyle düşünebilirsiniz. Mesela m'ye 3 versem 36 olmaz. Ama 4 versem 48 yapar. 48 40'tan büyüktür. Sağlar arkadaşlar. M en küçük 4 olabilir. Doğru cevap neydir? Arkadaşlar sorumuzda y eşittir ax kare ve d doğrusunun a noktasında birbirine teğet olduğu söyleniyor ve y eşittir ax karedeki a'nın eşiti bizlere soruluyor. Öncelikle d doğrusunun denklemini şöyle yazabiliriz. X bölü x ekseni kestiği nokta 2 artı y bölü y ekseni kestiği nokta eksi 4 eşittir 1 dediğimizde bu d doğrusunun denklemini elde etmiş olacağız. Ben burayı eksi 2 ile çarpıp arkadaşlar eksi 2x artı y eşittir eksi 4, hatta bunu karşıya attığımızda y eşittir 2x eksi 4 olarak o d doğrusunun denklemini elde etmiş oldum. Biz ortak nokta yani kesiştikleri bu A noktasını bulabilmek için denklemleri birbirine eşitliyorduk. Parabolün denklemi ax kare, doğrunun denklemi 2x eksi 4. Sol tarafa attığımızda ax kare eksi 2x artı 4 eşittir 0. Birbirine teğet oldukları için bu denklemin deltası 0'a eşittir arkadaşlar. B kare eksi 4ac yapacağım. Eksi 2'nin karesi. Eksi 4 çarpı a çarpı c dediğimiz 4 de eşittir 0. Buradan arkadaşlar 4 eksi 16a eşittir 0 ise 16a'mız 4'e, a'mız ise 4 bölü 16 eşittir. Hatta a eşittir 4 bölü 16, 4'e sadeleştirdiğimizde 1 bölü 4 olarak bulabiliriz. Doğru cevap B seçeneğidir.